İki, sen ben bu dini öğrenmeye talibim dediğin zaman karşılaşabileceğin ikinci profil. Bunlar İmam Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin elli sene mücadele ederek öldürülmesine vesile olduğu Mutezile mezhebini günümüzde yeniden tarihselcilik adı altında diriltip Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına yaymış olan taifeden bir hocayla karşılaşabilirsin. Adı hoca olan, sana din öğretmeye talip olan bir kimseyle karşılaşabilirsin. Bu da, bu tarihselcilerin iddiası da şudur. Kur'an mahluktur, gayri mahluk değil. Kur'an mahluktur, gayri mahluk değildir. Allah'ın zatına bitişik olan sıfatlarından biri olan Allah'ın kelamı kelamullah değildir. Kur'an Allah'ın kelamı değil, Allah'ın yarattığıdır, Allah'ın mahlukudur. Mahluk olduğu için, yaratılmış olduğu için, Allah'ın zatına bitişik bir sıfat olmadığı için zamana, zemine, topluma, muhataba, konjüktüre, şartlara, durumlara göre değiştirilebilir hükümleri ihtiva eder Kur'an diye iddia ederler. Mesela şöyle derler. Kur'an diyor ki لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَيْنِ وَالْاَقْرَبُونَ. Bu ayeti kerime de yine mirasla alakalı da لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْسَيَيْنِ. Aslında bunu söyleyecektim. لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْسَيَيْنِ. Kur'an der ki لِلذَّكَرِ erkek için vardır مِثْلُ حَظِّ الْاُنْسَيَيْنِ. İki kız çocuğa düşen miras payı kadar bir erkeğe vardır der Kur'an mesela. Şimdi bunu söylediğin zaman bu zamanda, bu zeminde, bu toplumda muhatabımız bu insanların olduğu bir konjüktürde sen dersen ki bir adam öldü, ölürse, bir anne baba ölürse bıraktıkları mirası paylaştırırken erkek çocuklar iki alırlar, kız çocuklar bir alırlar. Ya da kıza düşenin iki katı kadar erkek alır dersen olmaz. Türkiye'de ve dünyada feministler var. Feministler ayağa kalkarlar. Derler ki Allah niye erkekçi, niye kadıncı değil, haşa. Ya ne yapacağız? O kendi o ayet indirildiği toplumda, zamanda, zeminde, O hedef kitlesi için, o muhatap kitle için, o günün şartlarında, o günün insanların adetine, geleneğine, göreneğine uygun bir şekilde indirilmişti. Bu zamana, bu zemine, bu topluma, bu hedef kitlesine, bu muhatap zümreye uymuyor bu ayet. Ya ne yapacağız? Tamam, ayettir, Allah kelamıdır, yani Allah'ın indirdiğidir ama o zaman da geçerliydi, şu anda geçerliliği yoktur. Böyle müftüler var biliyor musunuz? Böyle inanan müftüler var. Vallahi, billahi, tallahi bizzat tanıdığım böyle inanan müftüler var Türkiye'de. Diyanet Teşkilatı'nın alayını zanda bırakmak istemem. Zaten bırakamam, kanunen de suçtur. Ama var içlerinde. Az mıdır, çok mudur? Bilemem ama var. Ben bizzat tanıyorum yani. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ergenlik çağına girdiği andan itibaren erkek olsun, kız olsun isterse evlenebilir. Hüküm budur. on sekiz on sekiz tanımaz Kur'an. Kur'an'a göre bir erkek ya da kız ergenlik çağına girdiği andan itibaren artık o erkek çocuğu adamdır, o kız çocuğu kadındır. Kur'an'a göre böyledir. Ana babasının zoruyla değil, kendi rızasıyla evlenmek isterse evlenir, istemezse evlenmez. Kur'an'ın evlilik anlayışı budur. Şimdi on sekizin altındaki evlilikleri geriye dönük kurcalıyorlar. Eğer zaman aşımına uğramamışsa, ulan adam evlenmiş, üç dört tane çocuğu var, sen bunu, bunu aldığında bu on beş yaşındaydı diye, ha, sen buna tecavüz etmişsin diye alıp beş altı sene hapse atıyorlar. <laughs> Sen şimdi buna kö- iyilik mi ettin, kötülük mü ettin yani? Sen on beş yaşında on altı yaşındaki evliliğin adına tecavüz etmek diyorsan o zaman hepimiz affedersiniz veledi zinayız. Kimin anası baba, babası şeyde yirmisinde otuzunda evlenmiş yani. Bu, bu nesilde böyle ileri yaşlarda evlilik var. E bir tık öteye git. Ya benim, benim nenem ilk çocuğunu doğurduğunda on beş yaşındaymış. Teyzem evlendiğinde on iki on üç, on üç yaşındaymış. E şimdi teyzemin bütün çocukları veledi zina mı? Amcam teyzeme tecavüz mü etmiş oluyor yani? O zaman memlekette sağlam adam kalmıyor. Hepsi veledi zina oluyor bu anlayışa göre yani. Ama Kur'an'ın evlilik anlayışı bu değildir. Kur'an'a göre birisi ergenlik çağına girdiyse erkek olsun kız olsun. Sen ergenlik çağına girince sana namaz farz oluyor mu? Oruç sana farz oluyor mu? Dini bütün mükellefiyetlerde mükellef mesul oluyor musun? Haramlardan kaçmaya, farzları tutmaya mecbur oluyor musun ergenlik çağına girdiğin andan itibaren? Evet oluyorsun.
İşte ergenlik çağına girdiğin andan itibaren Allah seni adam yerine koyuyor, seni kadın yerine koyuyor. Artık sen aklı başında olgun bir bireysin, artık çocuk değilsin, artık benim dinimle muhatapsın, mükellefsin, farzları tutmaya mecbursun, haramlardan kaçmaya mecbursun diyor Allah. E böyle bir şekilde Allah seni mükellef tutuyorsa demek ki kendi iradenle farzı tutabilecek iradeye, haramdan kaçabilecek iradeye, dinle mesul mükellef olabilecek iradeye sahipsen ergenlik çağına girince evlenebilecek iradeye de sahip olduğun anlamına gelir. Ama Kur'an'a göre Kur'an'a göre böyleyken adam, bu tarihselciler ne diyorlar? Bu zamana, bu zemine, bu topluma uymuyor bu. Ya ne olacak? Diyeceğiz ki buluğa erdiği andan itibaren evlilik serbesttir hükmü indirildiği zamana hitap ediyordu. Bu zamanda geçerliliği yoktur. E apaçık Kur'an'ı inkar ettin. Senin Lenin'den, Stalin'den ne farkın kaldı? Senin Frenk gavurundan ne farkın kaldı? Ama yok, bunlar tarihselci Müslümanlar. Kur'an'ın bir kısmı tarihsel, bir kısmı evrensel diyerekten. İşte bu ikinci, ikinci karşılaşabileceğin, yani bak bunu camide de, diyanette de, ilahiyatta da, vakıfta da, dernekte de, din, din adıyla beraber var olan her bir herhangi bir müessesede karşılaşabileceğin, sana din anlatıyorum diyen adamların profilini çiziyorum. Altı kez altı kısım kişiyle karşılaşabilirsin. Birincisi, dinler arası diyalog, Hristiyan ve Yahudinin de cennete gireceğini iddia eden taifedir. İkincisi, tarihselci, kökleri Mutezile mezhebine dayanan, bugün isim değiştirmiş olan tarihselci taifedir.